Evet abi, bir şey yanıyor ya. Evet, kapağı açtık da derinlerden. Bu tarafa, bu tarafa, aşağı.
Şişeyi dik dik tut dik. Bu bitti. Adem, bir tane daha getir oradan.
Yanıyor mu hala?
Yanıyor abi, baksana nasıl duman çıkıyor ya.
Hala mı yanıyor Hüseyin?
Jeneratörden geliyor abi ya. Kapalı kapalı.
Gel Hüseyin, şey Barış. Barış gel, şunu da bitirelim.
Bak şahane.
Duman çıkıyor abi.
Tut, aşağı doğru tut.
Tamam. Sık abi.
Şişeyi dik tutman lazım.
Tamam. Tamam.
Üfleme sen.
Yok yok, sıktık zaten abi. Yeter yeter abi. Abi bildiğin dumanlar mumanlar.
He canım.
Yani lastik kokusu falan çıkıyor.
Niye?
Yok ondan. Alev yok da.
Tamam şimdi indi. Tamam şimdi bitti.
Işık yapsana be. Işık.
Hala be. Tamam.
Bir işini yapsana biraz. Hı. Yağ yandı resmen ya.
Efendim abi.
Cengiz, bu neden olabilir? Sen anlarsın.
Şey açtık abi biraz şey için de.
Abi elektrik kontağı yanıyor.
Yine böyle birden alev alma şey alev dumanlar mumanlar çıktı da.
Orayı laga kullanıyor resmen. Hı? Baksana boya moya şeyler var orada. Şişeleri. Kanistası.
Bak hala da duman çıkıyor abi ya.
Abi eşyaları toplayayım ben sahil güvenliğe götürsün abi.
Efendim abi.
Öyle yapalım.
Ben söylesene.
Mantıklı abi ya gerçekten.
Yok abi, ben yolda bulmadım ya.
Ya.
Evet biraz böyle
Tayfur nereye duracaksın? Das brennt gleich.
Yok canım, ne Tayfur
Sen bir yarım saat
çalıştı ondan sonra diye böyle oldu.
oğlum ben. Abi.
Tayfur, das bringt nichts. Der hat recht.
Ne ya?
Bence valizlerimizi alalım.
Sachen packen.
Ben hazırım hacı.
Al.
Abi valizleri hemen toplayalım çıkartamıyoruz ya.
Ben toplanıyorum.
Yok görünmüyor abi. Hala.
Abi der hat recht valla.
Hı hı.
Suzişan toplayalım valizlerimizi.
Evet yok duman var.
Aber Tayfur, bleib du hier.
Ya konuşun yani benim fertig.
Was? Nein, bleib du hier.